Ki sağlık konusu yani gerçekten e, artık ne diyelim insani boyutların çok çok ötesinde, çok çok gerisinde daha doğrusu. Günlerdir uyarılar yapılıyordu. Su konusunda, ilaç konusunda, yiyecek giyecek konusunda zaten sıkıntılar yaşanıyor. İnsanlar gerçekten bir dram yaşıyorlar şu anda. Özellikle çocukların durumu, bakın bir günde çoğu çocuk üç bin yüz elli kişide çeşitli salgın hastalık vakaları tespit edilmiş durumda. Gazze'deki sağlık biriminin, Sağlık Bakanlığı'nın diyelim vermiş olduğu bilgi bu. E, ve artık kapasiteyi e, bütün e, kapasiteler dolmuş durumda, bitmiş durumda. E, elektrik vesaire bununla ilgili de zaten sıkıntı yaşanıyor. Bunun için bir yakıt ihtiyacı var ama buna izin verilmiyor. Böyle bir ortamda bir insanlık dramını iki bin yirmi üçün dünyasında dünya izliyor. Ve çoğunlukla Avrupa'ya falan baktığınızda işte hükümetlerin İsrail'i nasıl desteklediğini görüyoruz ama yaşanan dramdan e, böyle bigane o drama e, kalmış gibiler. Şimdi o zaman e, Sayın Büyükelçi'ye şöyle geleyim. Bu iş niye patladı? Konuşulmayan hususlar var. Onları bir anlatmak gerekir dediniz ya. Oradan başlayalım. Sonra işin evveliyatına da hocam, yani İsrail'in bakış açısı nedir? Bizim biraz bunu da anlamamız lazım. Çünkü bu iş yedi Ekim'de başlamadı.
Kesinlikle.
Bu iş yetmiş üçte başlamadı. Bu iş aslında kırk sekizde de başlamadı.
Hayır. Başlamadı.
Biraz öyle bakmak lazım belki de ama Sayın Büyükelçi buyursunlar efendim. Ee, Sayın Büyükelçinin sesini duyamıyorum arkadaşlar ama galiba e, evet hallettiler şimdi. Buyursunlar efendim.
E, Gazze'nin altyapısı çökmüş vaziyette. Şeyden bağımsız olarak, bombalamadan bağımsız olarak bunun arkasında Katar'ın bir günahı var. Niye? Katar her ay Gazze'ye otuz milyon dolar veriyordu. Bu otuz milyon doların on milyon doları maaş olarak, on milyon doları insani yardım olarak, on milyon doları yakıt olarak biraz evvel söylediğim. Katar bunu kesti. Katar bunu kesince Gazze'deki Hamas veya diğer Filistinliler bir ekonomik baskı altında kaldı. İkincisi, bizim böyle gurbetçilerimiz vardır biliyorsunuz, zamanında Almanya'ya gittiler. Onlar ne yapıyorlardı? Bir döviz girdisi oluyordu Türkiye'ye. Çok konuşulmayan bir şey var. Her sabah on yedi bin Gazze'li İsrail'e geçiyor. on yedi bin Gazze'li her sabah İsrail'e geçiyor. Orada çalışıyor. Yani İsrail bunları kontrol etmiş, haydut, terörist, şu bu olmadığından emin olduğu insanları adeta gündelikçi işçi olarak İsrail'de kullanıyor.
İsrail bunu kapattı. on yedi bin kişi birden işsiz kaldı. Yani bu Gazze'nin döviz girdisi Hamas'ın ötesinde Gazze'nin döviz girdisi üzerinde büyük bir baskı yarattı. Üç, Hamas liderlik kadrosunun tasfiye edilmesi, hatta bunun suikastler üzerinden tasfiye edilmesi anlamında İsrail'in bir planı olduğu anlaşılıyor. Şimdi Hamas olarak buna bakarsanız, Hamas kendisinin, tabiri hoş göreceksiniz, ümüğünün sıkılmasının ramak kaldığını hissetti de bu saldırıyı başlattı.
Hmm.
Yani can havliyle kendisini koruma refleksi diyebileceğim ama o koruma refleksinin de karşı tarafta İsrail yakasında da insani kayıplara yol açtığı bir süreç başladı.
Doğru.
Ondan sonra da tabii bir böyle domino etkisi diyebileceğim Hamas'ın saldırıları şeyin daha da ağır saldırılarıyla karşı. Buna şimdi etraftaki ülkelere de baktığımızda işte herkesin derdi bu ara, İnşallah İran bu işe girmez. Hizbullah üzerinde başka bir cephe açmaz. Bu Hamas'ın açısından başka bir şey vardır.
Evet.
Hamas son dönemde Esad ile de ilişkilerini geliştirmeye çalışıyor. Biliyorsunuz Esad aynı zamanda Arap alemine geri dönüş çabası içinde. Bir ölçüde de başardı. Bazı ülkeler büyükelçiliklerini yeniden açtılar. Ama Katar bundan hiç hoşlanmadı. Yani bir anlamda Katar'ın yedi Ekim öncesinde Hamas'ı bir cezalandırma stratejisi olduğu da anlaşılıyor. Şimdi benim gördüğüm İran ve Amerika mümkün olduğu kadar bu işi iki ülke boyutuyla tırmandırmamaya çalışıyorlar.
E, ama bir yandan da Sayın Büyükelçi, yani Katar'da hani Hamas'ın yetkilileri özellikle Doha'da biliyorsunuz bulunuyorlar.
Bu
Dün biraz izleyicilere hatırlatmıştım, bu yedi Ekim sonrasında İran Dışişleri Bakanı gitti, oradaki Hamas yetkilileriyle bir görüştü. Yani hem bir, bir yandan da böyle Amerika'nın üstlerinin bulunduğu Katar'da bu kadar Hamas yetkilisinin barınabilmesi de enteresan tabii, ama buna rağmen böyle bir Katar'ın böyle bir bakışı olduğunu e, e, söyleyebilir miyiz?
yani ben size söyleyeyim, kimin eli kimin cebinde derim ben Orta Doğu'da.
Heh, vallahi öyle. Aynen öyle.
Yani o kadar karmaşıktır ki farklı menfaatler üzerinden bu. Şimdi bu İran'ı Amerika sadece bir silahlı cephe açılması boyutuyla değil, İran Allah korusun, hepimiz için Allah korusun, Türkiye için Allah korusun, bir girerse Türkiye ekonomisi batar.
Tabii ki.
Ne demek istiyorum Türkiye ekonomisi batar? Petrol fiyatı zıplayıp gider. Yani bu zıplayıp gitti mi? Yani şu anda da petrol fiyatları yarın akşam benzinle yine zam geliyor. Bu petrol fiyatı zıplayıp gittiğinde zaten iyice bunalmış olan Türkiye ekonomisi böyle bir dip kuyuya düşme riskiyle karşılaşıyor.
Tabii.
Ha, başka bir sonucu var o petrol fiyatlarının artmasının. O petrol fiyatları altında Bir ülke bundan fayda sağlar. Biri Rusya, biri İran. Yani bu iki ülke petrol piyasasında çok etkin rollere sahiplerdir. Dolayısıyla Amerika ve diğer Batılılar mümkün olduğu kadar İran'ı bu işten uzak tutmaya çalışıyorlar. Artı bir şey daha var tabii, e, bugün yine pek konuşulmuyor ama her şeye rağmen kapalı kapılar arkasında Amerika hala İran ile bir nükleer pazarlık için.
Hı hı.
Hatta bir takım Amerikalıları salıverdi İranlılar. Sırf bu anlaşmanın biraz daha yumuşak bir şekilde devam edebilmesi için. Yani dolayısıyla e, sadece Hamas ve İsrail arasında değil, bunun gerisinde başka ülkelerin de maalesef bu işe farklı şekilde çomak sokmalarından kaynaklanan bir kargaşa var. Ben izninizle bir cümle, ben şeyi büyük bir dikkatle dinledim Çiğdem Hanım'ı. Ee, çok berrak tarif etti süreci. Ben ona bir hatırlatma, kendisine değil, izlemekte olanlar açısından bir hatırlatma yapacağım. Ee, tabii ki iktidarın Atatürk'ün Cumhuriyeti'yle bir sorunu var. Yani biz hep iki bin yirmi üç hedefleri diye duyduğumuzda bunun işte beş yüz milyar ihracat, dünyanın ilk on ekonomisine girmek gibi ekonomik ağırlıklı temalar olduğunu daha ziyade duyduk. Halbuki iktidarın iki bin yirmi üç için bir ikinci cumhuriyet projesi var. İkinci cumhuriyet projesi. Biliyorsunuz Atatürk'ün cumhuriyetini parantezle kapatacaklardı. Bu Erdoğan'ın ağzından çıkmamış olsa dahi bu ne terbiyesizliktir demedi kimse. Yani şimdi o ikinci cumhuriyetin anayasası şu anda sarayda yazılıyor. Yani bir anayasanın sarayda yazıldığı nerede görülmüş? Hangi? Zaten sarayda yazılıyorsa demokrasiyi alın çöpe atın. Eğer anayasa yazılacaksa onun yazılacağı yer meclistir. Ya bu meclistir ya bir kurucu meclistir. Anayasayı yazacak. Halbuki öyle olmayacak ki maalesef önümüzdeki günlerde bu patlayacak yeniden. Yani yerel seçimlerden evvel mi sonra mı bilmiyoruz ama iktidar vazgeçmedi kafasındaki stratejik hedefler. Fırsat buldukça oraya bir tuğla bir taş, bir tuğla bir taş, bir kerpiç ekleyerek yine hedefine varmak çabası için. Burada durayım.
Peki. Ee, birazdan özellikle belki şunu da <laughs> sormak gerekebilir, siz de yakalamışken aslında e, İsveç'in NATO'ya katılım protokolünün meclise sevk edilmesi, hem de e, işte Hamas yöneticilerinin de